Everybody get your fucking hands up.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Azat. Bugün Bedwars oynuyoruz. Yanımda Alper ve onun kardeşi var. Ana.
Alper benim kardeşi.
<laughs>
<laughs> Ve Ayvalis yatağı ve Ayvalis yatağını unutun.
O de... <laughs>
Ayvalis yatağını unutun. Ayvalis yatağını unutun. Ayvalis yatağına bak. Ayvalis yatağını göster. Ayvalis yatağı da bizim. Ayvalis yatağını göster.
Ayvalis boktur.
Göster Ayvalis yatağını. Senin kafana
Kanka, Küçük Utku ve onun bir hikayesi. <laughs> Bak Alper ve onun kardeşi yanında.
<laughs> gülersek video biter.
<laughs> Adamlara gidiyorum. Kanka. Hızlı hızlı kur sen aşağı at. Anan, aa kalbim. Aga şimdi mal mısın sen bu kadar yüksek? Lan.
Atla.
Aa hiçbir şey olmadı.
<laughs>
<laughs> Gerizekalı. Tamam tamam ben gidiyorum ben gidiyorum. Kanka gel.
Evet, efendim.
Ben gidiyorum.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Lan adamlara gidiyorum, T N T'm var.
Kıramazsın, kıramazsın, kıramazsın.
Anan lan kim attı beni aşağı? Lan.
Sonunda öldüm.
Beni de attı. Hayır hayır kaç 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 kaç. Hayır ya.
Bana.
Beraber mi gidiyorduk amına?
Bana bana
<laughs> Kafanı eğ, kafanı eğ, kafanı eğ. Seveceğim. Cici. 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 <laughs>
Adasın benim kafamı okşadı, hayatı yaşayamam.
Hayır kardeşim. Hayır.
Yarra.
<laughs> Arkandan attı.
Yarra. Arkadaşlar bu arada biz tatlış bir Discord sunucusu açtık. <laughs> Evet Utku yer. Ye.
Tatlış bir Discord sunucusu.
Arkadaşlar yani
Arkadaşlar zaten Discord sunucumuzun anan Aa!
söyleyebileceğim.
Ya Discord sunucumuzun linki zaten ekran bannerında var. Oradan Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Herkese açık bir sunucu. Genel chatten yazışıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Lan!
Tatlış bir, tatlış bir ortak Discord sunucumuz var arkadaşlar.
Ortak Discord sunucusu. Detteret, ölümsüz kankalar. Detteret.
<laughs> Karta bak. Orayı kattın ya. Orayı kattın ya.
Eğil. Eğil karı.
Ne? Beni izliyor musun ama? Beni izliyor musun?
Utku eğil. Utku, Utku eğil. Utku eğil. Kaçamazsın, eğil. Eğil. Utku eğil.
Efendim.
Utku eğil. <laughs> Tecavüzcü Minecraft. Lan nasıl?
Oha!
Lan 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 nasıl kırdılar? Lan lan hayır hayır, iki kişiler.
Adamlar mekan bası gibi.
İki kişiler, ben yükseleceğim.
Yeni oyun gireni harbi döverim. Yeni oyun gireni.
Aaaa! Kim benim önümde eğilmek ister?
Muhammed Talha.
Kırlarda geziyorum. Kim benim önümde eğilmek ister? Muhammed Talha. Bu sefer başaracağım.
Arkadaşlar dediğimiz gibi tatlış bir ortak Discord sunucumuz var.
Anana!
Gelip katılırsınız.
Muhammed Talha.
Bizi görebilirsiniz.
Muhammed Talha.
Konuşabilirsiniz arada. Arada
Muhammed Muhammed Talha.
var ya şu kare var. Var ya.
<laughs>
<laughs> Hayatımın karesi bak.
Evet, evet.
<laughs>
Her zaman Utku ile geçirmek zorunda olduğunu hatırlar ve sırada. Geliyorum. Beni bekle. Anan.
Hayır.
Anan.
Beni çek bak. Beni çek bak. Beni çek çok kolum. Utku aşağı düştü. Beni çek, beni çek bak. Bize bak, beni çek, beni çek. Çekiyor musun? Bak beni çek lan, beni çek, beni çek.
Ne?
Beni çek, beni çek, beni çek.
Ee,
Çekiyor musun? Heh.
Geri zekalı.
<laughs>
kırk tecrübe puan. Anan anan.
Arkanda, arkan, arkan, arkan.
Ha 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 ha.
Ya, yardım ettim.
<laughs> Ya.
Ya edemedim ya. Git.
Ya orospu çocuğu ya.
Öldürdüm bunu.
O da şartları aynı olduğu için. Maalesef.
<laughs> Maalesef.
Neredesiniz? Anan.
Hayat cidden çok zor.
Bunu başarabilir miyim hayatım?
Ben bir yıl Utku'yla. Hayat boktan. Ben bir yıl Utku'yla ayrı kaldım lan.
Ben bir yıl. Ananana. Kanka adam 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 adam. Anan.
Nerede adam amına koyayım?
Adam, ben kaçıyorum. Beni öldürecek sanırım. Adam iyi, adam iyi, adam iyi, adam iyi.
Arkadaşlar arıtma sesi
Hayır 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 hayır. Hayır hocam hocam. Hayır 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 hayır. Ya adamı altına vurmaya çalışıyorum. Aşağı düşebilir miyim? Aşağı düşebilir miyim? Hayır hayır hayır.
Kes.
Ayvalis anandır falan. Utku'ya demedim ha.
Sen Utku'yu duyuyorsun değil mi?
Bak şimdi atlıyorum. <laughs> Kanka bak kanka. Bak diyorum ki Ayvalis <laughs> Ayvalis anandır, o sırada ben.
He.
Kanka Utku'ya de sana demedim, Utku'ya dedim falan.
<laughs> Haydi böyle.
<laughs> Gusül fight. Ana hayır hayır hayır.
<laughs>
Hayır hayır hayır. Utku'nun o sorunu benim bilmeme hiç gerek yoktu bu arada.
Bu gerekli bilgi.
<laughs> Aga Utku o soru yüzünden telif yiyeceğiz ha.
<laughs> Neden?
<laughs> Aga Utku.
Lan. I like a bro. I like a
Geliyorum Alper, beni bekle.
Ya abi her şeyi sömürmüşsünüz ki.
Oradan buraya atlayabilir miyim?
İtalya.
Atlayabilir miyim? Atlayabilir miyim?
Arkadaşlar herkes nasıl <laughs> işte. <laughs>
T R T. Aga kim düştü amına? Bir de kaçıyoruz çocuk.
Adam Adam
Hayır ya.
Bakın bu boklu Utku, bu da Alper, bu da işte Cenabet Azat.
Cenabet Azat X'le.
<laughs> Değil misin oğlum?
Yarış. Oraya kadar yarış.
Ben ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Ben kazandım. Paraları, sana para geldi mi?
Hayır. Geldi.
Bana da geldi.
Ben kazandım.
Hayır ben kazandım.
Arkadaşlar bakın, bakın Azat'a sarılacağım şimdi. Azat gel sarılayım sana. Dur orada olduğun yerde dur. Olduğun yerde dur, sarılacağım sana bak. Bak sarılacağım şimdi sana. Dur oradan bir yerinde dur. Dur arkadan sarılacağım. Dur arkadan sarılacağım.
Ananı sikeyim. Ne oldu lan?
Arkandan sarılacağım lan, arkanı dön. Bak arkandan sarıldım.
Okuldan bir kız bana aşıkmış, benim dedikodumu yapıyorlar orada. E ben de diyorum ama benim götümde değil, tamam mı kızlar? Kızın adı Fatma olduğunu öğrenince direkt saldım zaten. <laughs> Ama kızın yüzünü görmedim. <laughs> Kızın adı Fatma'ymış, direkt saldım. Güzelse güzel falan dedi ama piş, hiç pişman değilim. Orada iki tane kızla birlikte benim dedikodumu yapıyorlar. Diğerlerinden birisi de sanırım bana aşıkmış. Ya, ya yürü git dedim kız. <laughs> Küçücük çocuk kız muhabbeti yapıyor nasıl sanayım. Kapı, kapıyı çalıyor deli gibi, dur dur.
Fatma. Arkadan.
Arkadaşlar buradan da tüm Fatmalardan özür diliyoruz.
Arkadan.
Yani anlamlarda falan. Her neyse. Look at this.
Azat kimse mi konuşuyorsun lan?
Look at this.
Aa, Azat, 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 adam geliyor, Azat geliyor.
Look at this. Look at this. Look at this.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Bugünkü videomuzun konusu şuydu. iBussy yarrağı yerse. Diğer video önerilerimiz için şaka yapıyorum. iBussy.
O kanka Discord şeyi koy, tamam mı? Discord'umuzu şey koy.
Neye? Ben oradan oraya atlayabilir miyim sence?
Ha, ha tamam, video devam ediyor.
Te Kanka ben burada kaldım.
Oğlum ben de o Geliyorum dur.
Yok lan kalmadım, geri zekalı.
Sen ne yapıyorsun orada?
Sana ne? Şimdi bak bak bak. Nasıl bir şey yapacağım bak. Sen buraya geçtin oğlum.
Lan,
Geri zekalı. <laughs> Geri zekalı.
lan bloklarım silindi. Bloklarım silindi, bloklarım silindi. O kadar lag var ki bak bin M S ile oynuyorum.
Bak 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 şimdi ne yapacağım. Bak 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 bak.
Ne yapacağını da izliyorum.
Bak bak adama adama atlayacağım.
İzliyorum.
Beni izle, beni izle. Aslında atlayamam şu an. Ama şuraya geçip look at that. Look at this baby. Aa iki kişiler.
Oh, adam geldi.
İki.
Vallahi, vallahi adam geldi. Vallahi adam geldi.
Yardıma gel, iki kişiler Alper.
Kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz.
Bak şimdi ne yapacağım.
La biz kırılıyoruz.
Bunların yatakları var mı? Ha var ana.
Ölüyordum, az kalsın ölüyordum var ya.
Hayır hocam hocam hocam. Hayır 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 hayır. Kırdım kırdım. <laughs> Kanka bak adamların yatağını kıracaktım. Bombayı koydum tamam mı? Sonra tam yatağı kıracağım sırada bak bombayı koydum, adamların şeyi patladı. Tam adamların yatağını kıracağım sırada tak adam vurdu arkadan, öldüm ya, yoksa kırıyordum. Şimdi gidiyorum adamları.
Allah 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 Allah.
Bir tane de T N T lazım, bomba lazım bana.
Hı, öldüm.
Has siktir ne o? Anan adam geldi.
<laughs> Lan ne yapıyor?
Adam geldi. Aa, benim onlardan intik- intikam almak için gelmişler.
Lan ne oluyor Azat? Azat yapma.
İntikam almak için gelmişler.
Yatağımız kırıldı kırıldı.
Kanka intikam almak için gelmişler.
Yatak yok, yatak yok, gitme.
İntikam için gelmiş.
Yatak yok lan. Beni takip et, beni takip et, kaçıyoruz. Adam arkanda.
Sen mi kırdın lan yatağı? Ha. Ana.
Kaç kaç kaç.
Patladı.
Azat'ı kurtarma operasyonu.
<laughs>
Azat'ı kurtarma operasyonu. Azat. Gel kanka, kaçıyoruz buradan gel, tamam mı?
Buradan göç edelim. Ama sarılara, onlar bana çok kötülük yaptılar.
Aynen. <laughs>
Ay sarı sarılar biziz.
Hayır hayır.
Anan öleceğim lan. Sarılar biziz değil mi lan? Ha. Ana! <laughs>
Evet gel lan. Lan, lan, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Hayır Azat, gidersen ölürsün, yemin ediyorum gidersen ölürsün.
Gideceğim, öleceğim ama o yatak kırılacak.
Yok, kırıl, kır, kıramazsın, turuncuları kıramazsın. Kıramayız.
Kıracağım.
Hayır yok, anla bunu artık, anla.
O yatak kırılacak ayı.
Muhammed Talha kanka, Muhammed Talha. Kanka Muhammed Talha.
Tamam. Kanka ama o yatağı kıracağım.
Gel Azat. Buradan yavaş inelim bak, yavaşça.
Yavaş in. Shift. A. A. Ya ne yapıyorsun? Başarabilir miyim?
<laughs> Hayır dur dur, ben yol yapacağım oraya, dur. Gel gel gel.
Başarı.
Tam yatağın üstüne tamam.
Gel gel yol yap, ben T N T koyacağım.
Bomba.
Yol yap, ben T N T koyacağım ama onlardan intikamımızı alacağız.
Dur dur. Üste çık, üste çık, hayır. Üste çık, üste çık, üste çık.
Yol yap, yol yap, su koy.
Üste çık, üste çık. Hayır hayır, üste çık, üste çık, üste çık, üste çık. Hayır üste çık, gel gel. T N T oraya.
Kanka hiç şeyim kalmadı.
He. Tamam gel. Bak bak. Adam gelmiş. Adam gelmiş. Koy T N T, T N T koy, T N T koy, T N T koy. Bak şuradan şu sarıya ben koy.
Aa, nereye koyacağım?
Koy şuraya. Bırak, bırak oraya. Geldi adam. Yardım et, yardım et.
O yatak patladı aslanım. O yatak patladı.
Ben öldüm, ben öldüm sende.
Hayır ya.
Ben öldüm sende.
Kanka sen de sen de sen de sen de sen de. O yatak sende. Sen de mi öldün?
Ben de öldüm, ben de öldüm.
Hayır ya.
<laughs> Lan ne haber lan?
<laughs> Ya ya kanka ya. Ben neden yükselemiyorum? Ha?
Oğlum çekil lan. Hayır lan yürü git.
Kanka keşke <laughs> aga ama çok iyi plan yapmıştık.
Lan yürü git.
iki yüz üç yüz I Q'yduk lan.
İki sekiz.
<laughs> Bu sefer aga turunculardan intikamımızı alıyoruz.
Turuncu biziz.
<laughs> Kanka ama ben ne diyecektim söyleyeyim mi? Turuncu olan herkesi öldürelim diyecektim ama turuncu biziz. <laughs>
Ay.
Kanka gerizekalı. Kanka geçen sarılar bizdik ya, sarıları öldürelim tamam mı?
Tamam. <laughs> Soruları öldürelim. Arkadaşlar Azat yol yapıyor. Bu sanırım bir asır sürecek.
Ne olacak? <laughs> Hayır hayır.
Senin, senin
Sarılardan intikamımı almaya gidiyorum. Sarılar! Aaaa! Kanka buradan atlasam sence karşı tarafa geçer miyim?
ben de o kadar.
He? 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 Başarabilir miyim?
Sen neredesin?
He? He?
Geçemezsin.
He? He? Biliyorum.
Hayır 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 başaramazsın.
Biliyorum ama hiçbir şey imkansız değildir.
Ben yol yapacağım. Ben yol yapacağım.
Hiçbir şey imkansız değildir. Aaaa! <laughs> Lan adamlar! Lan! Aga ben kaçıyorum.
Öldüm.
Sakın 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 onlardan intikamımı alacağım. Yeni oyun girme. Ananı satayım. Ananı satayım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Ya neden yaptın bunu? Neden yaptın? Ya aga intikam alacaktım ya. Bakar mısınız? Sigara kullanıyor musunuz? Alkol kullanıyor musunuz? Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Yara.
Yar <laughs> beni. Aga hile bunlar, hile, adam havada uçuyordu bildiğim ben öldürdükten sonra. Ve benle düşmüyordu adam, hile. Adam hile, bu videoda çıkmadı ama adam hile, yemin ederim bak bu hile.
Sanırım evet. Ah! Oğlum sekmiyor, vallahi sekmiyor, vallahi sekmiyor bak.
Adam hile bak, hile. Bak gördün mü, uçtu gene.
<laughs> Gördüm, gördüm, gördüm.
Adam hile bak, aa, bu sefer düştü herhalde ama o karısıydı o. Karısı mı ne?
Kırıyorum, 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 gel, çabuk gel, çabuk.
Kanka altın, tamam tamam beni bekle, blok alacağım. Tamam blok aldım, geliyorum.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Look at this. Look at this. Look at this.
Lan gelmiş, adam gelmiş.
Look at this. Look at this. Look at this. Look at this. Hayır yardım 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 birazcık birazcık. Alper öleceğim mi? Ya T N T'm vardı. Sen oysan o kim?
Ne?
Yok bir şey. Ben psikopat değilim de.
Nasıl ya?
Lan lan yatak kırılmış.
Or Or Or
Lan yatak kırılmış. Ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum.
Size hiçbir şey imkansız değildir demiştim ya. Allah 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 Allah. Başardık. Başardık. İnanamıyorum. İnanamıyorum, başardık. Aa, bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Bu videomuzun son sözü ne olsun? Hıyar. Evet, hıyarı çok severim. Hıyar olsun bu videomuzun sonu. Hıyar diyerek bu videomuzu bitiriyoruz. Diğer video kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, iBussy'nin kanalına da gidip ona da abone olmayı unutmayın. Abone olmayan Ermeni olsun. Abone olmayan Ermeni olsun sözlerimiz hıyar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.